Zikretmek, her işinde Allah'ı hatırlamak demek. Allah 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 demek değil. Allah'ı hayatın her anına ve her alanına şahit kılmaktır. Onun şahitliği bilinciyle hayatı yaşamaktır. Zikir budur. Şimdilerde yapıldığı gibi bir terminoloji Peygamberimiz zamanında yoktu. Yani böyle sahabiler mescidin bir kenarında 10.000 defa Allah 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 diye tesbih çekmiyordu. Bir garibanın derdiyle ilgileniyorlardı. Bir yetimin başını okşuyorlardı. Hayatı beraber yaşıyorlardı. Gerçek Allah demek öyle bir fedakarlık gerektiriyor. Şimdi ne oldu? İşi asıl mecrasından çektik, kelimelere hapsettik. Adam burayı da cennete çevirmiş, öbür taraf zaten garanti gidiyor. Az farklı bir şey söylediğin zaman da gelen cümlelerin başında sapık. Nasıl, neye sapık? Nereden saptık? Senin sapkın yolundan saptık. Elhamdülillah.